Kafam dolu barla içiyoz hala. Her anım aynı sanki bir tablo. Neredesin oğlum gelmedin hala. Flow'u görünce oldu diablo. Üstümde chain altımda reno. Alamıyorum benzin yetmiyor euro. Düşmüyor kızlar yetmiyo reno. Sap gibi kaldım gidiyorum solo. Neredeyiz amca bilemedim hala. Ama bir başıma bir otobanda. Ne yapmalı amca bitmedi hala. Güzel gacılar hep sağ koltukta. İzliyoruz hala bir başımıza. Elimde bira kolumda casio. İçiyoruz oğlum sanki bir kola. Yetmedi hala olamadım kafa. Girdim bara yanımda Lara. Sağımda Chivas solumda vodka. İçemedik ama yetmedi para. Kovulduk oğlum gelsene şura. Yetmiyor para almalı vodka. Yoksa kızlar düşmüyor bana. Öküz gibi yazdık bitmedi hala. Daha ne yazak kalmadı para. İçmeli vodka yapmalı pompa. Ama olmuyor abi Elizabeth hala. Açıyorum video çekiyorum hala. Sürekli devam rhoades baba. Açıyorum beat'i teyipte roll jack. Veriyorum ayarı alıyorum parayı sarıyorum Lara'yı veriyorum babayı. Yetemedik kanka gitti Lara. <laughs> Evimizdeyiz oğlum oturuyoruz hala. Gelmedin kanka salladın anca. Seni bir siksem yeridir bence. Ama ne yapayım seviyorum seni hala. Sen de dönersin benim gibi bir mala. Gezeriz oğlum iki deli anca. Oluruz yine bir gacıya kanca. Biz niye olamadık abi? Millet geziyor altında arabayla. Ben de seninle yaylada hala. Geziyoruz yine köyde bir tarlada. Bize de bir çıkmadı ucundan tombala. Yoksa çekerdim altıma impala. Geçerdim piyasanın şahına. Sonra bakarsın sağına soluna ve görürsün babayı tahtında. Anlarsın piyasanın farkına. Biziz oğlum biziz burada. Gerçek rapin en tapında. Kalkarsın artık rüyadan. Sonunda bakarsın hemen altına donuna. Farkına varırsın durumun anında. Benim artık piyasanın tahtında. İçmeli vodka yapmalı pompa. Ama olmuyor abi Elizabeth hala. Açıyorum video çekiyorum hala. Sürekli devam rhoades baba. Açıyorum beat'i teyipte road jack. Veriyorum ayarı alıyorum parayı sarıyorum Lara'yı veriyorum babayı. Yetemedik kanka gitti Lara. <laughs>